Merhaba, Doğuştan Aşçı kanalına hoş geldiniz. Bugün
Ne yapacağız diye düşünüyorsun değil mi Can? Ne bu?
tahinli sarma yapacağız.
Tamam. 28. tekrarda söyledin sonunda. Hadi gel babacığım başlayalım. Ben ilk önce sana şeyleri vereyim, malzemeleri söyleyeyim. Sonra da başlayalım, tamam mı? Tamam. Bir bardak tahinimiz var. Yarım bardak toz şekerimiz var. Yine yarım bardak cevizimiz var. Ve bir tane hazır yufkamız var. Hadi.
Dev gibi.
Dev gibi. Hadi tahini boşalt.
Nasıl? Etrafına
Hadi böyle. Hop.
sosunu hazırlayacağız.
Ben böyle bardağı tutarken sen şekeri boşalt.
Birazcık alabilir miyim şekerden?
Tamam, bir tane al. Bir toz tanesi al. Ben şimdi senden bir şey rica edeceğim. Şu şekerli tahini bir karıştırır mısın?
Şuraya düşüreceğim.
Bir. Tamam, önemli değil babacığım o kadar. Sen şu tahinle şekeri bir karıştır. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızım bu kadar mı senin?
<laughs> Bu nasıl?
Bu iyiydi. Tabağı bile oynattı yerinde. Şimdi bir baba karıştırışına ne dersin?
Bak bu nasıl?
Problem değil. Problem değil.
<laughs>
Zaten yufkanın üstüne gidecek o.
Ve başka yerlere de gitti ama.
Böyle tahinle şekeri iyice çırpıyoruz babacığım. Tamam mı?
Oo, çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra şimdi yufkamızı yaydık masanın üstüne tam olarak. Şimdi gelişi güzel. Bu tahinli şekeri yufkanın üzerine yayıyoruz. Tamam mı? Şekil olarak hiçbir önemi yok. Maksat yufkanın her yeri dengeli bir şekilde tahinle şekerle buluşsun. Tamam mı tatlım? Tahinle şekeri döktükten sonra yufkayı böyle gelişi güzel açıyoruz. Kapıyoruz.
Vay, ikili baskı oldu.
Kapıyoruz.
O patates baskısı gibi oluyor.
Açıyoruz. <laughs> Bak böyle açıyoruz. Kapıyoruz. Ben bunu söylerken tam tersini söylüyormuşum ya. <laughs> Kapatıyoruz. Açıyoruz. Tamam mı?
Ve yufkada bazı yırtıklar çıkarıyoruz.
Hiç önemli değil. O da önemli değil. Bu biraz gamsız bir tatlı. Çok önemsemiyoruz yaptığımız hataları.
Baba,
Şimdi Can.
yufkalı sarma olmaz ki yufkalı.
Bak şimdi daha saracağız. Daha sarma bölümüne gelmedik. Şimdi kırık cevizler var diye elimde.
Evet.
Onları da böyle gelişi güzel yine yufkaya dağıtıyorum. Tamam mı tatlım?
Bak şimdi Can, bütün cevizi, tahini yufkanın üstüne attık.
Benim elimde de bir tane var. Bunu atıştırmalı.
Tamam, o da senlik. Şimdi ucundan sarmaya başlıyoruz.
Dev sarma.
Dev sarma oldu, dev sarma. Tamam, bak upuzun bir sarma oldu.
Dev gibi abi. Bu da
Canciko, upuzun bir sarma yaptık. Şimdi bu sardığımız upuzun böreği eşit bir şekilde baklava dilimi şeklinde kesiyoruz.
Oo. Baklava dilimi.
Evet, eşkenar dörtgen, eşkenar kestiğimiz gibi tepsiye diziyoruz.
Şunu unuttum baba.
Onu da alacağım babacığım, onu da alacağım. Hiç merak etme. Şimdi bunu fırında pişirmesi kaldı.
Tamam önce.
Fırında pişene kadar bir mola ver istersen. Ne dersin?
Aha.
Ver bana bıçağı. 200-225 derece arasında önceden ısıtılmış fırına tahinli sarmaları atıyoruz. 20-25 dakika kızarana kadar pişireceğiz. Çıktıktan sonra da sıcak sıcak üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Tahinli sarma pişti. Sıcak sıcak tabağa aldık. Hemen üzerlerine şöyle pudra şekeri serpiyoruz. Canciko. Yemeğe hazır. Biraz soğusun ama tamam mı babacıko?
Merhaba, Doğuştan Aşçı kanalına hoş geldiniz. Bugün tahinli sarmanın tadım testini yapacağız. Bunlar tattığım en güzel sarmalar. Size de afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Leziz olmuş.